Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Dışarıdaki hayvanlarımız çok şükür kendine geliyor. Bayağı bir toparladılar. Ee, gelişimleri de iyi yönde ilerliyor. Ee, artık ilaç vermiyorum arkadaşlar. Sadece sularına sirke kattım. Ee, bir de hasta olan hayvanı ayırıyorum. Ağır hıkırtısı olan hayvanı. Düzelirse düzelir. Düzelmezse de keserim arkadaşlar. Artık e, başka bir şey yapmayacağım. Şu iki tane e, hayvanda ağır hırıltı var. Bu tintetlerde. Özellikle şunda. Bakın görüyorsunuz. E, bunlar sürüye de bulaştırıyor. Bunları ayırdım. Gelişim yemi veriyorum. İlaç vermiyorum. Yeterince ilaç verdim. E, düzelirlerse düzelecekler. Düzelmezlerse artık daha uğraşmıyorum arkadaşlar. Bunlar yüzünden, yani hasta hayvanlar yüzünden tüm sürüyü riske atamam. Daha önce de ayırıyordum ama bu sefer biraz geç kaldık. Artık zararın neresinden dönülse kârdır hesabı. Böyle yapıyorum. İki tane küllümüz var. Nisan yavrularımız gayet güzel. Ha yine çok hafif hapşırık var tabii ki de. Ama o kırgınlıkları yok. Ee, günden güne daha iyiye gidiyorlar. Görüyorsunuz ikisini. İkisi burada. Çok sıcak. Hayvanlar biraz durgun o yüzden. Bu arada çilli yavrunun biri, ocak yavrusu dışarıdaydı. Bir hafta kaldı. Onu kapattım. Şimdi diğer çilliyi saldım arkadaşlar. O da böyle kendini gösteriyor. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Maşallah güzeller yani fizik olarak, gelişim olarak güzeller. Tabii ne kadar güzeller onları deneyince göreceğiz Allah izin verirse. Ama şu anda iyi yani. Herhangi bir olumsuzluk görmüyorum ocaklarda gelişim anlamında. Açığı çok uygun değil ama şöyle göstereyim yine. Güneş de parlıyor. Tam öğle vakti. Küllü ferimiz yumurtlamadı bir türlü. Onu saldık. Şu Nisan yavrularını göstereyim arkadaşlar. Bakın üç tanesi burada. Zaten açık renkli olanlarda sıkıntı yoktu. İki tane koyu renkli olan da vardı. Onlar da zaten beş gün iğne vurduk onlara. Allah'ın izniyle sıkıntı görünmüyor şu anda. Bu arada ee, bir müjdeli haberim var. Uzun zamandır beklediğim yumurta geldi arkadaşlar. Bu çiftimizden de az önce bir yumurta aldım. Çok şükür.
Yani gerçekten çok bekledik. Bir ay bekledik neredeyse. Her gün baktık baktık. Bugün şu suluk, suları değiştirirken, tazelerken bir baktım şurada yumurta. Tam şurada. Çok mutlu oldum. Ee, İnşallah devamı da gelir. Bu çiftimiz de çok güzel. Zaten siyah olan horozumuz e, dört galibiyetli horoz. Tavuk da güzel, fizikli bir tavuk. İnşallah bunlardan bunlardan güzel yavrular alacağız. Allah nasip ederse, büyütebilirsek. Diğer grubumuzda e, Ferik yumurtlamamıştı. Başka hayvan almıştım. O da çok şükür yumurtladı. üç yumurtasını aldık. Bugün yaparsa öğleden sonra dördüncüyü de alırız. Horoz biraz değişik, adama vuruyor. Sıkıntı yani. Hayırlısıyla on üç yumurtayı yaptığımızda tavuğu da e, horozu da teslim edeceğiz arkadaşlara. Sağ olsunlar. Hül yavrumuz da güzel. Her şey yolunda. Sağlığı gayet iyi. Buna da yine beş gün iğne vurdum. Tedbir amaçlı. Şuradaki tozdan kaynaklanıyor demiştim. Daha önce göstermiştim size. Kafasının üzerindeki beyazlık temre değil arkadaşlar. Şu yem kabındaki, bakın yem kabındaki toz. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Maşallah iyi. Bakalım şöyle sırayla. Artık çok fazla video atmayacağım. Bu aralar pek de izlenmiyor zaten. Yine de bir tane paylaşayım dedim. Şuradaki uzun yavrumuzu görüyorsunuz. Bunda maşallah var. En fizikli yavrumuz bu. Diğerine bakalım arkadaşlar. Recai abinin horozu. Maşallah, gel oğlum, gel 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 gel. Çok uysal bir hayvan ya. Çok seviyorum ben böyle sakin hayvanları, temiz hayvanları. Sakin derken tabii ki gerektiğinde <laughs> yeterince hırçın da bize karşı, sahibine karşı sakin olsun. Gel, gel oğlum, gel oğlum, gel. Aferin sana. Çok cana yakın bir hayvan ya. Böyle horozları seviyorum arkadaşlar. Şu şuradan Asi'ye bakalım. Asi yerinde duramıyor. Gel, gel oğlum, gel, gel, gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel. Bize vurmasın sonra. Gerçi vurmadı Allah için. Hayvanın günahına girmeyelim de. Sadece ısırdı. O da hırsından. Normalde bir şey yapmıyor arkadaşlar. Öyle bir olumsuz özelliği yok. İlk göz ağrım diyeyim Asi için. Kendi büyüttüğüm hayvanlar olarak söylüyorum. Çiftimizi zaten görmüştük. Kapatıyoruz.
Bu dışarıda olan çilli yavruydu. Bunu içeri aldık. Güzel bir hafta bir hafta da olsa şöyle dışarının tadını çıkardı arkadaşlar. Güneşini aldı. Sırayla gidiyoruz. Bir haftada diğer çilli durur. Sonra <clears throat> diğer uzun yavruyu salarız. Bu yavrumuz çok kirletiyor etrafı. Yerler çok ıslaktı. Suyu döküyor. Diğeri de öyle ya. Bu bunlar iki kardeş dağınık. Bu güzel bir horoz olacak arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Ee, peş peşe. Tabii çok kısa süreler bunlar da. Hani şimdiden bir şey konuşmak kesin bir sonucu vermez ama e, peş peşe üç dört kez böyle seriye güzel eller çıkarmıştı. Çok kısa sürelerde. İnşallah daha da iyi olur. Düşüncemiz bu arkadaşlar. Daha da iyi olur. Hayvanların sağlıklı olduğunu görünce e, insan mutlu oluyor gerçekten. E, keyfi yerine geliyor. Yani hastayken hepsi bir kırgındı. Özellikle de e, açıkçası Hintler benim önemsediğim yani. En çok önemsediğim diyelim. Onlar böyle kırgınken benim de keyfim olmuyordu. Şimdi bunları tekrar boy attığını görünce geliştiklerini neşem yerine geldi. Elimizden geleni yapıyoruz artık. Gerisi nasip diyelim. Olduğu kadar. Bu gürkümüz ısrarla yatıyor. Boş yatıyor. Yumurta da yok altında ama boş boş yatıyor. Yumurtaları toplamışlardır diye düşünüyorum. Belki de yumurta yoktur. Bilmiyorum. Sıcaktan hayvanlar yumurtayı kesmiş olabilir. Azalmıştı zaten bu aralar. Oğlum bana dalma sakın. Evet. Az bir gel bakalım. Var mı yumurta altında? Ha, gürk olmadın değil mi sen? Yapma öyle bir şey. dört, beş. beş yumurta var. Maşallah mavicilerime. Her zaman mutlaka mavi yumurta oluyor. Boş bırakmıyorlar. Şu aşağıdakine bakalım arkadaşlar. Bu da çok dağınık. Yani en dağınığı bu hatta. Her taraf perişandı. Şimdi talaş döktüm. Hem yemi döküyor hem suyu döküyor. E, ortalık batmış vaziyetteydi. Üstüne talaş ekledik. Şu anda belli olmuyor ama her taraf ıslaktı. İnsan gerçekten merak ediyor ya. Şu yavruların ilk uçuşlarını, yani zamanı geldiğinde tabii ki çok merak ediyorsun. on aylık bir, yani bir yıllık emeğin sonucu. İnşallah yeni eşlemelerden çok umutluyum. E, nasip olur da yavru çıkarabilirsek, büyütebilirsek arkadaşlar, hakikaten üst düzey hayvanlar olacak.
Emeğe değecek. Mavicilerimiz burada. Bir tane paçalı var o Metin'den gelen. E, mavicilerde de bir tane horoz görüyorum şu anda. Belki bir tane daha olabilir. Belki. E, şu yumurtanın bir tanesi, bir ya da iki yumurta farklıydı. Şu kahverengi olan onlardan çıkma diye düşünüyorum. Ya da beyazlısı hangisi bilmiyorum. Arada kaçamak olabilir. Biraz Hintleri saldık. Biraz <laughs> e, mavici dışarıda kaldı. Tam da o dönem böyle özellikle fazla beklemedik. Ayırmadık hayvanları. Yani Hint olarak diyorum. Burada biraz kırıklık olabilir. Ama sonuçta yumurta amaçlı besliyoruz bunları. O yönden de sıkıntı olmaz. Çok da sıkıntı olmaz. Güzel yumurtlasın, sağlıklı olsun. Gerisi önemli değil. Evet arkadaşlar. Genel durum bu. Çok şükür her şey yoluna giriyor. Hayvanların yumurtlaması beni gerçekten çok mutlu etti. Ben ikisinin, iki grubun ee, birlikte aynı zamanda yatırılmasını düşünüyordum. Ee, inşallah denk geleceğe benziyor. Şu anda öyle gözüküyor. Ee, on üç yumurtadan on üç ort on üç iki tane gürkü aynı anda yatırırız. Nasip olursa. Sonra da çıkımda bir gruba kelepçe takıp bir gürkünün altına birleştiririz. Niyetimiz bu. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Bu aralar çok sık video paylaşmayacağım. İlerleyen dönemlerde e, gelişmeler olduğunda paylaşırız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.